Pfizer-BioNTech aşısına ilk onay. İngiltere, Pfizer-BioNTech aşısının kullanımını onaylayan ilk ülke oldu ve aşının ilerleyen günlerde piyasaya sürüleceğini açıkladı. Antalya'da deprem. Kandilli Rasathanesi'nin açıklamasına göre Antalya Gazipaşa açıklarında 5.5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremde herhangi bir can veya mal kaybı yaşanmadı. İngiltere'de aşılama başladı. İngiltere koronavirüse karşı aşı kampanyasını başlattı. 90 yaşındaki Margaret Keenan onaylanmış aşıyı yaptıran ilk insan olarak dünya tarihine geçti. Pierre Webo'ya çirkin saldırı. Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain Başakşehir karşılaşmasında çirkin bir olay yaşandı. Maçın 4. hakeminin Pierre Webo'ya ırkçı söylemde bulunması nedeniyle her iki takımın oyuncuları sahayı terk etti ve maç bir sonraki güne ertelendi. ABD Temsilciler Meclisi'nden Türkiye'ye yaptırım. ABD Temsilciler Meclisi, Türkiye'ye S-400 alımı ile ilgili olarak yaptırım öngören Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısını kabul etti. 397 yıl sonra bir ilk. Jüpiter ve Satürn büyük birleşme olarak bilinen buluşmayla gökyüzünde tek bir yıldız gibi parladı. Bu buluşmanın en son 16 Temmuz 1623 tarihinde gerçekleştiği biliniyordu. Fransız modacı Pierre Cardin hayatını kaybetti. İtalyan asıllı ünlü Fransız modacı Pierre Cardin 98 yaşında hayatını kaybetti. Hırvatistan'da deprem. Hırvatistan'da 6.3 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.